Çok ışık geliyor. Ekrana yansıyor. Perdeyi kapatalım mı? Ay ağzım yandı.
Ne oldu be?
Ha? Ana. Ne?
Ne oldu diyorum?
Yok bir şey ya.
Nasıl bir şey?
Ya bir şey yok bakma.
Neye takıldın be?
Ya otur bir şeye bakmıyorum.
Dur bakayım bir merak ettim bakayım. Oo. Bu ne be?
Ay ne biçim sevişiyorlar değil mi?
Lan bu bildiğin konusuz monusuz film. Kimden bunlar?
Yeni taşındı bunlar. Hafta sonu bir kamyon geldi ya. Onlar.
Ha. Oo, maşallah. Ama insan bir perdeyi kapatır be kardeşim be.
E tamam sen de bakma.
Ya bakma diye bak gözünü ayırmıyorsun.
Bakma.
Asıl sen bakma.
Öf tamam hadi.
Şş. La o ne yapıyor? O abla da bayağı esnekmiş ama ha.
Of Ozan yeter ama suyunu çıkarttın gerçekten.
<laughs> Ya dur be saçmalama be.
Ya sen saçmalama esnekmiş hayvan. Şşş, oturur musun?
Ya abi film kaçıyor.
Ya saçmalıyorsun.
Sonunu kaç merak ettim. Filmin sonunu mu?
Devam mı?
Devam devam. Hiç yorulmadılar vallahi.
Ay vallahi çüş ama yani. Abi.
Bu nasıl pozisyon lan?
Ay kadın nasıl duruyor öyle?
Oo be. Abinin de repertuarı genişmiş vallahi.
Hakikaten ha. Hiç öyle falan bakma, nereden bakacağını şaşırıyorsun ha.
Herif hiç rutine düşmedi be.
Vallahi hiç düşmedi.
Saldır baba, kim tutar seni? Zeyno.
Hı. Hı.
Hadi biz de yapalım mı?
Ne?
Hadi be. Vallahi. Hastayım lan sana. Hı. Zeyno, hadi be.
Ya.
Vallahi çok güzelsin kız, bayılıyorum sana.
Ya bırak Allah azdın yalakalık yapıyorsun bana.
Azdım tabii, azdım tabii. Herif durmadan karşımıza patı putu sabahtan akşama kadar takır takır iş pişiriyor. Biz burada ağzı açık ayran derisi gibi seyrediyoruz herifleri.
Ay ne bu sinir ya?
Hadi kurban olayım ne olur.
Ay Pavlov'un köpeği gibisin. Hemen iki fiti fiti görünce azıyorsun.
Bak köpek dedin aklıma geldi. Bildiğim çok güzel bir pozisyon var. Hadi gel ne olur be.
Aa, iğrençsin. Hayır. O zaman biraz Allah aşkına git işine. İzliyorum.
Lan iyi be. İzle.
Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Buraya gelir misin? Banyoya gidiyorsun. İğrençsin. Sana porno morno izlemek yasak vallahi. Elinde kalacak Ozan. Ozan lütfen.
Ne var ya?
Elinde kalacak vallahi.
Tövbe de kızım.
Hiç tövbe falan demiyorum.
Ben geldim.
Hoş geldin. Gel gel Ozan.
Geliyorum bir saniye.
Koş koş. Ay gözümü alamıyorum vallahi.
Devam ediyorlar mı?
Kavga ediyorlar.
Niye be?
Hı.
Aa.
Adamın cep telefonunda bir mesaj buldu kadın.
Hı? Hı?
Gerizekalı hayvan herif aldatıyor galiba kadını.
Ne diyorsun be?
Vallahi.
Ulan herif günde 2 saat gözümüzün önünde çalışıyor, bir de ek mesai ya.
Vallahi yapıyor bak.
Maşallah abi sana be.
Yalnız kadın şimdi cep telefonunu duvara fırlatacak.
Aa!
Ay çok çok fena.
Ne oluyor lan? Aa!
Dur.
Kızım girdi bunlar birbirine ha. Şey versene.
Alo? Ha Leyla. Ha. Yok ha biz geliriz demiştik de bugün için şey yapamayız, gelemeyiz biz bugün ya. Ha gelemeyeceğiz hayatım. Kusura bakma. Şeyden bizim... Ay konuşamadım da. Siteye yeni bir çift taşındı da onlara misafirliğe gideceğiz. Bu akşam onlardayız. Tamam. Tamam canım. Ha yeni geldiler. Tamam tamam. Oldu. Hadi öpüyorum. Hadi bay bay sen söyle. Hasan'a bay bay. Ne?
Ne?
Karşıdakilerde değil miyiz bu akşam?
Biz onlardayız da onlar bizde mi? Onu bilmiyorum. Farkında değiller. Dikizliyoruz onları be.
Aha. Tam ne yapayım? Bir şey söyleyeceğim.
Hı.
Hadi sen makarnanın suyunu koysana. Şu kavga bitsin ben geliyorum.
Oldu. İşten geldim anam ben. Sabahtan beri seyrediyorsun. Kalk sen koy biraz da ben seyredeyim. Allah Allah.
Bana anlatır mısın sonra?
Söz. Koş hadi.
Ocağında gibi olmuyor ki.
Hadi bana bir çay ver de.
Bir şey söyleyeceğim. Buradan bir şeyler söyleyeyim. Adana kebap bir şeyler söyleyeyim.
Söyle söyle. Hiç kimse kalkmıyor.
Oh be! Ne güzel böyle işte bahçemizin işlerini yapıyoruz.
Ya ne demezsin.
Öyle değil mi?
Çok.
Ne izleyeceğiz onları? Onlara mı kaldık? Sapık mıyız biz ayrıca? Sapık sapık onları izleyeceğiz. Saçma sapan. Burada güzel güzel bahçemizi biçmek varken. Ama ne?
Tabii. Bir de zevk alıyoruz değil mi? Değme gitsin.
Alıyoruz vallahi. Allah Allah. Hiç. Çiçekleri sevmeyen insanları da sevmezmiş. O laf da öyle değildi. Nasıldı o laf be? Ama neyse ne.
Evet evet.
Bu da böyle kalsın. Ben seviyorum yani çiçekleri. Çok narinler benim gibi. Değil mi? Ha?
Evet evet katılıyorum sana.
Sen beni dinlemiyor musun? Sen beni dinlemiyorsun.
Zeyno.
Ya Ozan yine oraya bakıyorsun ya. Ya neden ama?
Kızım bir bak ama baksana evden bir kız çıktı diyorum. Karısı da eve geldi aynı anda. Herifler dalacaklar. Olay var diyorum sana ya.
Ne diyorsun? Karşılaştılar mı?
Allah kahretmesin.
Abicim şu kızım kaç, kızım kaç, kapanı patlatacaklar.
Allah kahretmesin. Ay, ay şırfıntıya bak nasıl becerdi becerdi işi, ortalığı karıştırdı kaçıyor şimdi.
Kaç.
Ay tırnakladı adamın yüzünü.
Aa! Aa ne yapıyorsun lan manyak?
Ay Ozan, Ozan bir müdahale falan etsek mi acaba, bir şey yapalım.
Ya saçmalama kızım, aile içine girilmez ya, bize ne?
Yalnız ay ben vallahi Sevtap'ı şey yaptım.
Lan bildiğin boğazlıyor bu kızı be. Ne yaptı?
Affettim ben Sevtap'ı. Bu Hamza gerçekten bir öküz. Gerçekten bir öküz. Böyle şey olmaz.
Sen bunların isimlerini nereden biliyorsun?
Zillerine baktım ben onların.
Ne?
Zillerine baktım. Ne olacak be aman. Ne olacak be saçmalama. Ay olmayacak bir şey mi yani? Ayıp mı yani? Abarttım mı? Abarttım. <laughs> Ay, evet abarttım. Birazcık abarttım.
İnsanın kendini bilmesi iyi bir şey.
Azıcık abarttım.
Lan bunlar bayağı...
Bunlar çok fena. Bu gidişat hiç iyi bir gidişat değil. Bu gidişat hiç bizi görmesinler.
Yürü. Şeye dal, şeye dal.
Ay, ay bunlar cozuttular. Bunlar iyice cozuttular.
Tadı kalmadı, eve giriyorum ben. Hadi.
Nereye gidiyorsun ya? Saçmalama.
Ya sevişirlerken iyiydi, ne kavga mı seyredeceğim? Hadi yürü, gidelim.
Ya saçmalama ya. Burada bu kadar arbede, burada bu kadar şey yaşanırken izlenir mi ya?
Tamam boş ver, hadi gidelim sevgilim ya, vallahi yürü hadi.
Ya hayır, ben merak ediyorum.
Ya kızım şimdi...
Nasıl eve ne girip ne yapacağız?
Ya Zeyno şimdi polis molis gelecek ya.
Ama gelirse onu da izleriz.
Ya kızım başım belaya girecek, karışmasana el alemin işine, Allah Allah.
Ne bağırıyorsun ya? Aa, esnek Sevtap'ı pompişlerken, pompiş yaparken izlediğinde iyiydi ama ben mi oldum şimdi insanın işine karışan?
Allah Allah yavaş kızım. Bağır bağır ki millette papaz olalım yeni komşularımızla.
Ama ne olacağız? Onların bizi papaz edecek halleri mi var Allah aşkına? Papaz olmuş onlar olacakları kadar. <gasps> Ay.
Polis geldi al.
Aa, vallahi geldi. Götürüyorlar, iyi mi?
Tamam hadi yürü gidelim artık hadi.
Harbiden geliyor.
Arkadaşlar bakar mısınız? Siz olayı gördünüz mü?
Gördük tabii, nasıl görmüyor? Kabak gibi karşımızda.
Kızım bir sussana.
O zaman bizimle merkeze kadar gelmeniz gerekiyor. Şahitsiniz siz de.
Ay Zeynep Allah seni bildiği gibi yapsın değil mi? Merak ediyormuş. Zeynep adamın başına ne gelirse zaten ya meraktan ya Zeynep'ten gelir.
O laf öyle değildi.
Hadi arkadaşlar hadi. Merkeze kadar geleceksiniz hadi.
Heh, götürüyorlar bizi merkeze, bilmem ne yaptırırlar herkese. Bu laf nasıldı acaba, hatırladın mı?
Ay, bize mi götürecekler şimdi?
Götürecekler tabii. Bir şeye şahit edildiğimiz bittin kızım, bittin.
Hadi arkadaşlar hadi.
Tamam tamam.
Geliyoruz, pardon, pardon.
<clears throat> Biraz hastayım falan desek.
Bir... Yürü, yürü. Hemen buradan mı geleceğiz?
Tamam bir dakika, bir üstümüzü bir... Oradan niye gelelim?
Tabii buradan aradan çıkıyoruz.
Evimizi bir kilitleyelim kardeşim geliyor.
Tamam hadi. Acele edin biraz.